Kameralarımızı 15 Temmuz gecesi darbeci hainlerin merkez olarak kullandığı Ankara'daki Akıncı 4. Anajet üssüne çeviriyoruz bir kez daha. O karanlık gecenin ardından üs kapılarını ilk kez TRT Haber'e açtı sayın seyirciler. Muhabirimiz İlkan Işık yeniden karşımızda. İlkan, bu kez neler aktaracaksın? Üssün hangi noktasındasınız? Seni dinleyelim.
Aslı Noyan, Akıncı Üssü'ne ilk giren televizyon kanalı izledik. TRT Haber olarak ilk yayını az önce seninle birlikte gerçekleştirdik. Şimdi bu üssün o geceye ilişkin önemli noktalarından bir başka noktalarından başka bir yerdeyiz. Burası da o geceye ait önemli izler taşıyan bir yer. Buradan kalkan savaş jetlerinin olduğu yerdeyiz şu anda, ancak ondan önce bir noktaya aktaralım. Burada olaydan sonra, o geceden sonra, o karanlık geceden sonra hain kalkışmanın ardından soruşturma hala aslında Akıncı Üssü'nde devam ediyor. Şaban Yılmaz, Ankara Batı Başsavcısı